Melek onun adı, hayalleri vardı. Bir yuva kuracak, mutlu olacaktı. Olmadı, olmadı, şimdi o bir dadı, dadı dadı. Şimdi o bir dadı, dadı dadı. O şimdi bir dadı, dadı dadı. Şimdi o bir dadı, dadı dadı. O şimdi bir dadı. Şimdi o bir dadı.
Evet, Paris'teyiz. Melek Hanım bana yanlışlıkla içinde Fifi'nin olduğu çantayı verdi. Sonra da kabinde kilitli kaldı. İtiraf etmeliyim ki çok şikayetçi değilim.
Beni düşünme. İyiyim desem de, söz de biter de, öz de biter mi?
Çok güzel bir kadınla birlikte Paris'teyim. Daha ne bekliyorum ki?
Ay Ömer Bey.
Hadi şu gece kulübünün altını üstüne getirelim. Bakalım hayat bizi nereye sürükleyecek?
Allah'a şükürler olsun ki Ömer Bey'in dediği gibi sadece ufak bir sallantı geçirdik ve uçağımız düşmedi. Ve en güzeli de bir küsür senedir bunun için çalıştıktan... <laughs> Yani bu evde çalıştıktan sonra nihayet o iki sihirli kelimeyi söylettim.
Seni seviyorum. Melek Hanım, sanırım içeri girmeden önce sana olan biteni tam olarak açıklamam gerekecek.
Hı.
Yani yukarıda olan biteni.
Ömer Bey gerçekten önemli değil. Uçak yemekleri benim de midemi alt üst eder. <laughs> Ayakkabılarımı bir silip boyadım mı hiçbir şeycik kalmaz.
Nasıl desem bilmem ki. Sen beni yanlış anladın galiba Melek Hanım. Hani bazen böyle ölüm korkusuyla insanlar hiç düşünmeden bir şeyler söylerler ya. Canım bilirsin işte.
Yo, bilmiyorum.
Melek Hanım ben yukarıda son dakikalarımızı yaşadığımızı sandım ve bu yüzden de şey dedim sana, hani
Şey mi?
hani nasıl söylesem tam orada, yani o anda ben nasıl hissettiysem
Olamaz. Yani şeyi geri mi alıyorsun?
Melek Hanım, bazen insanlar korkuya kapıldıklarında bu tür şeyleri ağızlarından kaçırıverirler.
Yani yanlışlıkla mı kaçırdın?
Yoksa bana çok mu kırıldın Melek Hanım?
Yo. Hayır, önemli değil. Seni çok iyi anlıyorum.
Tamam, peki. İşte buna çok sevindim. Hadi, gir içeri.
Sakın bana dokunma. Dilara'cığım al. Bu senin tam beden ölçün. Çok yakışacak.
Melek, inanamıyorum, bu harika. Gerçekten bana mı aldın?
Evet Dilara'cığım. Paris'teki tezgahtar çok yakışıklıydı. Ona kendi beden ölçümü itiraf edemedim. <laughs>
Teşekkür ederim Melek. Bu bebeği çok sevdim.
Bir şey değil canım. Biliyor musun bu Maria Antoinette. Al bakalım. Bak Duygucuğum, bu da Fransa'da bir restoran. Babam beni bu restorana götüreceğini söz verdi ama her zamanki gibi sözünü geri aldı.
Rezervasyon yaptırmıştım Melek Hanım. Ama sonunda öyle bir şey oldu ki...
Yine mi şey?
Melek, dönem ödevi verdiler. Konusu ilginç bir kariyere sahip olan bir kadın.
Ah tatlım, hakkımda tez yazılacak kadar çok şey olduğunu düşünmüyorum ama...
Biliyorum Melek. Zaten bu yüzden Suzan'ı seçtim ya.
Melek, bu küçük velet beni senden daha çok seviyor diye bu kadar üzülmene hiç de gerek yok.
Bu küçük velet böyle bir şey söylemedi, tamam mı?
Uuu, bu ne hiddet böyle? Hemen de savunmaya geçiyorsun. Aslına bakarsan senin gibi sadece güzel olmak hiç de kötü bir şey değil. Zeki ve yetenekli bir kadın değilsen güzel olman senin yararına. Bu sayede birçok kapıyı açabilirsin.
Ben zeki ve yetenekliyim, tamam mı?
Ay güldürme beni ne olursun. Hangi çikolatanın neli olduğunu ayırt edebilmenin bir yetenek olduğunu sanıyorsan çok yanılıyorsun. Portakallı. Hadi Melek, artık kabul et. Şu dadılık işine bile sadece güzel olduğun için alındın.
Suzan Hanım yavaş ol. Bu hiç de doğru değil. Ben özgeçmişim hakkında yalan söylediğim için bu işe alındım.
Ömer gibi zengin erkekler senin gibi güzel kadınları arada sırada gönül eğlendirmek için işe alırlar. Bunu hala anlamadın mı?
Evet, sanırım doğru söylüyorsun.
Ya peki bunun neresi kötü?
Kötü çünkü Ömer sana hiç saygı duymuyor. Sana kızdığı zaman neden hiç boğazını sıkmadığını sanıyorsun? Çünkü öyle dekolte kıyafetler giyip etrafta hoplaya zıplaya dolaşarak onun aklını başından alıyorsun da ondan. Aslına bakarsan bu senin için çok aşağılayıcı bir durum Melek. Birden merak ettim de. Eğer bir senaristin kazayla boğularak ölmesine sebep olduğun için yargılansaydın, mahkeme salonuna giderken ne giyerdin? Ömer, uçakta başına gelenler tam bir kabus olmalı. Bundan daha korkunç bir şey düşünemiyorum.
Ayna, ayna söyle ona.
Umarım Fifi'nin durumu iyidir Suzan. En son havaalanında kontrol ettiğimde iyi gibi duruyordu. O küçük çantasında halinden memnun uyuyordu ama...
Eyvah.
Onu çantasından çıkartmayı unuttunuz değil mi?
Hayır, unutmadım. Fatma, dolabımdaki şu küçük valizi hatırlıyorsun değil mi? Hani sen içinden hırıltılar geliyor dediğinde ben de sana kafayı mı yedin Fatma demiştim.
Pertev, Melek Hanım'a çiçek ısmarlamak istiyorum. Lütfen çiçekçiyi arayıp iki düzine gül hazırlamasını söyler misin? Pembe ve uzun saplı olsunlar.
Yoksa kızcağızın kalbini kıracak bir şey mi söylediniz gene? Ne yaptınız ona? Kapıyı kapamamı ister misiniz?
Evet, kapat. Ama dışarıda.
Yapmayın efendim. Bunu benden esirgemeyin. Bu sönük hayatın bana anlattığınız bu ufak tefek şeyler sayesinde biraz olsun renkleniyor.
Melek Hanım'a uçakta söylediğim bir şey yüzünden kendimi affettirmem gerekiyor.
Ne söylediniz ona?
Bu seni ilgilendirmez Pertev.
Yoksa benim hakkımda mıydı?
Hayır.
Öyle olsun. Ben nasıl öğrenirim? Benden kaçmaz.
Ah, Melek Hanım, niye öyle duruyorsunuz? Lütfen içeri girin.
Ömer Bey, elindeki puroyu içeceksen lütfen izin ver de ucunu ben ısırarak kopartayım. İçimden bir ses bunun beni garip bir şekilde rahatlatacağını söylüyor. Aslında buraya sana önemli bir şeyi sormak için geldim. Ama bu çok özel. O yüzden bu limona ihtiyacım olacak.
Ay!
Ömer Bey.
Niye orada öyle duruyorsun Melek Hanım? Hadi gel. Gel lütfen masamın kenarında otur. Biraz canımı sık. Tıpkı eski günlerde olduğu gibi. Hadi.
Ş, Ö. Yani şeyden önce demek istiyorsun herhalde.
Yapma Melek Hanım. Daha ne kadar bana işkence etmeyi sürdüreceksin?
Tamam Ömer Bey. Artık sana işkence falan yapmayacağım. Buraya her şeyi unuttuğumu ve seni affettiğimi söylemeye geldim.
Ya gerçekten mi?
Hayır. Sözümü geri aldım.
Melek Hanım.
Nasılmış beyefendi?
Lütfen yapma. Hasan Ali Akhasan'ın kanalı reyting rekorları kırıyor. Şu anda bunu kaldıracak durumda değilim.
Tamam Ömer Bey. Sana tek bir soru soracağım. Sen beni sadece çekici olduğum için mi işe aldın?
Hayır. Kesinlikle hayır. Çok güzel olduğunu, hatta bir insanın başını döndürecek kadar güzel olduğunu düşündüğüm için aldım.
Bunu bana nasıl yaparsın anlamıyorum. Kalbimi bile bile kırıyorsun.
Ortam sessizleşti. Yoksa benim hakkımda mı konuşuyorlar?
Yine kürkçü dükkana geri döndüğüme inanamıyorum. Ne acı verici. Düşünsene, hayatımın en güzel yıllarının %90'ını...
Seni arzuyla öpen ve sonra geri alan, sana evlenme teklif eden ve sonra yine geri alan ve seni ne kadar çok sevdiğini söyleyen ve sonra onu da geri alan bir adamla geçirdin.
Ben seninle konuşarak geçirdiğimi söyleyecektim Serap. Ama sen çok güzel özetledin, sağ ol. Bütün bu sözleri geri almasının tek bir nedeni var. Ben onun için sadece güzel bir oyuncaktan ibaretim. Yani adamın beni ciddiye aldığı falan yok. Bakar mısınız? Bana bol şekerli bir meyve kokteyli lütfen. Diyet olsun. Salan biraz sıkıntı olmadan kalkalım buradan.
Hadi.
Çok geç kaldınız bayanlar. Merhaba, ben Metin. Size birer içki ısmarlayabilir miyim?
Kusura bakmayın ama biz yalnız kalmak istiyoruz.
Evet.
Bu erkeklerin niye var anlamıyorum. Dekolte bir bluz, vücuda oturan bir etek, 15 santimlik topuklu ayakkabı giyen bir kadın barda oturduğunda neden onun arandığını düşünürler anlamıyorum.
Peki neden bütün kadınlar bir erkek onlara içki ısmarladığı zaman kendileriyle yatmak istediğini sanıyorlar? Ben de bunu anlamıyorum. İçkiler kalsın. Ben de size patates tava ısmarlarım. Hem de ikinize birden.
İstemiyoruz, kalsın.
Ay sen kendi adına konuş Melek. 6 aydır patates tava yemedim ben.
Bak ben çok ciddiyim. Sen de çok hoş bir hanıma benziyorsun. Ve inan bana dış görünüşünün benim için hiçbir önemi yok.
Ya tabii tabii, ne demezsin. Sen benim sadece zekamla ilgileniyorsun. Ben de bunu daha önceden hiç duymadım. İşin kötüsü evet hiç duymadım.
Bunlar da çok yavaş. 10 dakika evvel bir içki ısmarladım, hala getirecekler. Barmen!
Aa, önünde duruyor, kör müsün?
Evet körüm.
Aa, şimdi de duygu sömürüsü ha? Yemezler. Sen böyle kör taklidi yaparak iki tane liseli kızı koluna takıp gideceğini falan mı sandın?
Liseli genç kız mı? Ay çok özür dilerim, ben bunu bilmiyordum.
Serap, hemen kalk bir masa bul. <laughs> Tamam. Aşkın gözü kördür.
İşte ben bunu içerim.
Aa, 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 aa. Ayol mu?
Alo. Alo. Kataloğunuzun 12. sayfasındaki altın küpelerden bir çift ısmarlamak istiyorum. Evet.
Ne yapıyorsunuz?
Biliyor musun? Tuvalet kağıdı bittiğinde yalvarıp yakarsan da ortalarda görünmeyen biri için biraz fazla ayak altındasın gibi geliyor bana. Meleğe bir şey ısmarlıyordum, tamam mı?
Bu ısmarladığınız şey kızcağıza söylediklerinizi kesinlikle affettiremez.
<laughs> Yapma Allah aşkına Pertev. Ben ona sadece şey dedim. <laughs> İyi denemeydi Pertev.
Lütfen efendim, çok gaddarsınız. Sizde hiç vicdan yok mu? Bu kadar acımasız olmanız bütün karizmanızı yok ediyor. Melek, sana ne söylediğini bana söyledi. Şimdi kendini nasıl hissediyorsun?
Söyledi ha?
Hı hı.
Kendimi nasıl kötü hissediyorum anlatamam Pertev.
Hı?
Bence ta Fransa'dan yeni bir uşak getirmek kadar aptalca bir fikir olamazdı. Elin uşağı buraya gelecek de sana ne olacak Pertev? Düşünmek bile istemiyorum. Zaten işsizlik almış başını gidiyor.
Herkese selam.
Suzan Hanım, hoş geldiniz. Paltonuzu alayım mı efendim? Oo, bu elbise size ne kadar çok yakışmış. Ha, çok yorgun görünüyorsunuz. Size şöyle güzel, ılık, köpüklü bir banyo hazırlayayım mı? Biliyor musun Melek? Bu saçmalığa daha fazla devam edemeyeceğim. Ölürüm daha iyi.
Melek, keşke sen de orada olup görseydin. İyi ki oraya şu küçük olanla birlikte gitmişim. Bu sayede büyük ilgi gördüm. İnsanlar benim iyi yürekli, sevecen biri olduğumu sandılar. Ve ben de bu sayede onların hepsini avcumun içine aldım.
Melek, keşke ödevimi sana hakkında yazacağımı söylemeseydim. Sözümü nasıl geri alabilirim?
Aa, Duygucuğum babana sor. Geri almak konusunda onun üstüne yoktur canım. Merhaba Metin, hoş geldin. Burayı bulmakta bir sorun çıkmadı inşallah.
Her zamankinden fazla değil.
Merhaba yakışıklı.
Çok teşekkür ederim. Ben giydiğim takımın bana yakıştığından pek emin değildim de. Takım giymişim değil mi?
Hadi içeri gel Metin. Önünde merdiven var, dikkat et.
Tamam. Biliyor musun aslında koluma girsen daha iyi olur diyorum. Yanlışlıkla bir şey kırmak istemem de.
Saçmalama Metin. Merak etme, bir şey kırmazsın.
Melek çok özür dilerim.
Hiç dert etme Metin. Canın sağ olsun. Herkes kaza yapabilir.
Aman Allah'ım. Bu evde ne oluyor böyle? Affedersin. Bir konuğun olduğunu bilmiyordum.
Ben biliyordum. Gündem dışı kalmak nasıl oluyormuş?
Merhaba, ben Ömer Giritli.
Merhaba, ben de Metin Kıbrıslı.
Bakıyorum her şeyi çarçabuk unutmuşsun.
Bence bunları sonra konuşsak Ömer Bey.
Öyle olsun. Kaçta dönersin?
Bence şeyi geri aldığın an benim eve kaçta döneceğimi bilme hakkını tamamen kaybettin sen.
Şartları biraz fazla zorlamıyor musun sen ha? Ne dersin?
Neden hep benimle böyle konuşuyorsun?
Melek Hanım.
Hep böyle imalı imalı bir gün çıldıracağım.
Melek Hanım.
Beni rahat bırak, tamam mı?
Melek Hanım nereye gidiyorsun? Melek Hanım!
Nasılsınız? Ben Pertev.
Ah, merhaba. Bu adamla Melek arasında neler olduğundan haberin var mı?
Neden? Bir şey mi biliyorsunuz yoksa?
<laughs> Metin, senle tanıştığıma öyle seviniyorum ki. Dış görünüşümle değil de benimle sadece ben olduğum için ilgilenen birisiyle çıkmak çok hoş bir duygu. <laughs> Baksana, Ajda Pekkan'a benziyor olmam umurunda bile değil.
Bunun benim için hiç önemi yok Melek. 200 kilo bile olsan benim için fark etmez. <laughs> Seni göremem ki.
Biliyor musun? Ben Ömer Bey için sıradan biriyim sanki.
Biliyorum. Senin de sadece güzel olduğun için ilgileniyorum. Bu da seni çileden çıkarıyor. Bana kalırsa bir şeyleri ispat edebilmek için gözleri görmeyen biriyle çıkmayı kabul ettim.
Bu doğru değil Metin.
Bu doğru. Baksana bu adam içine öyle işlemiş ki son yarım saattir 35 kere adını andın.
Yanılıyorsun. Ben ve Ömer Bey sadece...
36. Bence Ajda Pekkan'ın kopyası olmadığını bana değil, gidip Ömer Bey'e ispat etmen gerekli.
Birini bu kadar acımasızca suçlamadan önce iyice düşünmelisin Metin.
Affedersin. Galiba sen haklısın. Ben seni kullanıyorum. Kendimi sana nasıl affettirebilirim?
Aman unut gitsin, fark etmez. Hadi gel sana içecek bir şeyler ısmarlayayım. <laughs> Bir de yanında patates tava.
<laughs> Haberin olsun. Sana şu anda öyle fena bir bakış atıyorum ki.
Aman aman tamam.
Aa, top. Top, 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 top.
Ha Melek sakın yapma.
Bak top nereye gidiyor?
Sakın ona atma.
Bak, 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 bak.
Sakın atma. Melek! Melek!
Melek, nasıl oluyor da bunu bu kadar kolay hazmediyorsun? Bir türlü anlayamıyorum. Yani düşünsene, gözleri görmeyen bir adam tarafından terk edildin.
Ay anne anlamıyor musun? Metin'in benim dış görünüşümle ilgili en ufak bir fikri yoktu. O beni gerçekten ben olduğum için terk etti.
Ben açarım. Bu gelen kasap Şükrü Efendi olmalı. <laughs> Selam Şükrü Efendi. Önlüğün yeni mi? Seni çok bıçkın göstermiş. <laughs>
Fazladan birkaç göğüs daha koydum. Aslında sende yeterince var ama.
Ah, seni yaramaz şey.
Anne, şimdi Rukiye ninem bizdeyken beslenme çantamda neden kocaman büftekli sandviçler olduğunu daha iyi anlıyorum. Bak Rukiye nine, erkeklere demin yaptığın gibi sadece görüntünle hitap edersen sana hiç saygı duymazlar.
Ne?
Bu feminizm saçmalığı nereden çıktı şimdi? Başımıza birden dansöz Asena mı kesildin yoksa?
Anne, o duygu Asena.
Bence bir kadının tanrı vergisi güzelliğini kullanması hiç de yanlış bir şey değil.
Ben de öyle sanıyordum ama yanılmışım. Ömer Bey önce beni sevdiğini söylüyor.
Ömer! Ömer Bey sana sevdiğini mi söyledi? Ne harika bir adam!
Evet ama sonra sözünü geri aldı.
Hemen anneme söyleyeyim. Ona bir kara büyü yapsın, aklı başına gelsin sersemin.
Rukiye ninemi bununla meşgul etme anne. Zaten şu anda o işle meşgul.
Peki, Ömer Bey neden sözünü geri aldı?
Çünkü bana saygı duymuyor. Ben Ömer Bey için güzel bir yüzden başka bir şey değilim.
Hayatım bu çok saçma.
Anne, ne söylediğinin farkına varsan iyi olur. Lütfen bu konuda yorum yapma.
Ömer Bey sözünü geri aldı çünkü kuş beyinli.
Evet, haklısın. Hadi yorum yap.
Ne yani, suçluluk galerisi mi? Eski karısı hakkında suçluluk, çocuklarıyla ilgili suçluluk ve dengi olmayan bir kadınla evlenme suçluluğu.
Anne, ben bunu hiç düşünmemiştim. Galiba haklısın. Olayın benimle hiçbir alakası yok. Tam tersine onunla alakası var. Ömer Bey'in ne kadar mutsuz olduğunu ve hayata karşı ne kadar kırgın olduğunu fark etmemişim bile. <laughs> Şimdi kendimi tüy gibi hafiflemiş hissediyorum.
Dijitürk'ten gelmiş olmalılar.
Anne bir dakika. Rukiye anne bir dakika. Bunu ben hallederim. Bedava sinema kanalı ister misin? Aa, demek buradasın Ömer Bey. Neden içeri girmiyorsun? Sinema kanalında Dolap Beygiri filmini seyredeceğiz.
Bizde sinema kanalı yok ki.
Ama artık var. Bak, uzun uzun düşündüm. Seni anlıyorum.
Gerçekten anlıyor musun Melek Hanım?
Hı. Sen duygusal dumura uğramışsın.
Bu dumur sözü senin için biraz fazla oldu. Duygusal abuksama ya da ruhsal zamazingo demen daha doğru olurdu.
Bak Ömer Bey, bence sen gerçek duygularından korktuğun için yapmacık bir karakterin ardına saklanıyorsun. Haksız mıyım? Bir yıldan fazladır birbirimiz için bir şeyler hissediyoruz. Güya da birbirimize belli etmiyoruz. Ben dekolte kıyafetleri giyip giyip ortalarda cirit atıyorum. Sen bütün davranışlarımı sineye çekiyorsun.
Ne? Daha geçen gün sana ceza verdim. Ne çabuk unuttun.
Ama ne? Ne yaptım ki Ömer Bey? Yani o ayakkabıları Dilara'ya aldığımı itiraf ettim diye beni odama kapatman gerekmiyordu herhalde.
Gerekirdi. O ayakkabılar şu ayağındakilerin aynısıydı. Sadece rengi biraz açıktı, o kadar. Galiba haklısın Melek Hanım. Ben korkuyorum. Bu yüzden de sana söylediğim o sözü geri aldım.
Biliyorum.
Bu üzüntüyü tekrar yaşamaktan korkuyorum. Ve aramızdaki bu şey ya yürümezse çocuklar ne olur?
Belki önceleri biraz zor olurdu ama sonraları hafta sonları bizi ziyaret etmene izin verirdik.
Ah Melek Hanım. Ya yürümezse? O zaman şu anda sahip olduğumuz her şey mahvolabilir.
Belki de her şey şimdikinden çok daha hoş ve farklı olur. Ya da her şey mahvolabilir. Haklısın. Bu daha önce de olmuştu.
O zaman arkadaşız.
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 Arkadaşız.